Esas olarak bir kere size, hepinize, buraya emek veren, buraya sahip çıkan herkese yürekten teşekkür etmek istiyorum. Yani hepinizin ellerine, yüreklerine, emeklerine sağlık. Sadece kendi toprağınız için, sadece kendi ormanınız, kendi doğanız için değil, bence Türkiye'deki, belki de dünyadaki bütün insanlar için bir direniş devam ediyor aslında. Ben ne kadar farkındasınız ya da ne kadar başlarken bunları düşündük, bunları hayal ettik bilmiyorum ama şu anda tüm dünyadaki canlılar için hep beraber bir direniş sürüyor. O yüzden zaten bu direnişi yapan, bu direnişe öncülük eden, bu direnişi sürdüren arkadaşlara ben hani şöyle yapacağız, böyle yapacağız demeyi hadsizlik biliyorum. Siz zaten ne yapılması gerektiğini yaparak, yaşayarak hepimize gösteriyorsunuz. Bize düşen elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince buna katkı koyabilmek. Sizin belki devlet olanaklarını ele geçirenlerin, işte yargıyı ele geçirenlerin, anayasayı, yasaları ayaklar altına alarak istedikleri her şeyi yapabileceklerini düşünenlerin o hukuksuzluklarını zaman zaman işte milletvekili olmaktan kaynaklı olanaklarımızla belgeleyebilmek, engelleyebilmek ve sizin önünüze çıkan engellerin aşılması konusunda bir katkı yapmaya çalışmak için buradayız. Yoksa şunu söyleyeyim, bizim esas görevimiz bu direnişi Türkiye'nin dört bir yanına, dünyanın dört bir yanına yaymaktır. Yani buradaki insanlar zaten yapmaları gerekenin çok fazlasını yıllardır yapıyorlar. Biz oraya sadece şükranlarımızı sunabiliriz, teşekkürlerimizi sunabiliriz. Gerisi bu mücadeleyi ülkenin ve dünyanın dört bir yanına yaymak konusunda üzerimize düşen sorumluluklarla ilgili. O yüzden bunu bir konuşma olarak düşünmeyin, bir dinleme olarak düşünün. Yani sabahtan beri arkadaşların değerlendirmelerini dinledik. Yol boyunca sağ olsunlar. Ya öyle bir şey ki arkadaşlar, şimdi ben buranın orman halini bilmiyorum, hiç görmedim. Ama şu anki halini görünce insanın tüyleri diken diken oluyor. İsyan ediyorsunuz. Ne söyleyeceğinizi bilemiyorsunuz. Bunlar ağaçları tek tek biliyorlar. Ya bak buradaki ağaç duruyor diyor. Şurada yani o anlatırken onu yaşıyorsunuz, hissediyorsunuz. Bütün hayatları burada geçmiş, çocuklukları burada geçmiş, kendi çocukları burada geçmiş. Ve bu akıl dışı bir durumla karşı karşıyayız. Onu her an bütün yürüyüş boyunca saniye saniye hissettim. E, tabii ki ben ortadaki o rezaleti görebiliyorum. O insanlık düşmanı, insana yakışmayan davranışları yapan insanların yaptıklarının sonuçlarını görebiliyorum. Fakat arkadaşlarımız bunu aynı zamanda öncesiyle mukayese ederek, Her anını elimizden geldiğince belgeleyerek, fotoğraflayarak, videolara çekerek hazırladık. Buradaki direnişçi arkadaşlar onları nasıl değerlendireceklerini bilirler. Ama bakın yürekten bir şey söyleyeyim. Yani şurayı gören herhangi bir canlının yani yüreğinin sızlamaması mümkün değil. Bakın tekrar ediyorum. Buradan belki hani bu konuşmadan buraya gelmeyen birilerine sesim ulaşacaksa bir şey isteyebilirim sadece. Ne olur ne yapın edin, burayı görmeye çalışın. Ya burayı gören herkes ne kadar büyük bir ihanetle, ne kadar büyük bir ta- tarif edemiyorum. Gerçekten dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük diyorlar ya, ta öyle bir noktadayım. Sadece görün burayı ya. Burayı canlı olarak gören hiç kimse şuradaki direnişçilerin önünde saygıyla eğilmeden buradan ayrılamaz. Ben bunu söylemek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar beraberce bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Herkes bulunduğu yerde bu mücadelenin ona yüklediği görev neyse, sorumluluk neyse en ileri düzeyde yapacak. Biz de buradaki direnişçi arkadaşlarımızın emrinde olarak Ankara'ya gidiyoruz, onu söyleyeyim. Buradaki direnişçi arkadaşların emrinde olarak Ankara'ya gidiyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Bu inanç, bu kararlılık mutlaka kazanacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.